Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 30 Ağustos Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Bugün çevre dostu ve ucuz bir şekilde bölgeyi dolaşabileceğiniz sondan bir önceki gün. Çünkü Perşembe gününden itibaren 9 euroluk bilet tarih olacak. Alman yerel taşımacılığında en büyük indirim kampanyası kararlaştırıldığı gibi 3 ay sonra arkasında büyük bir hayal kırıklığı bırakarak sona eriyor. Alman Demiryolları'nın bildirdiğine göre toplam 52 milyon kez satılan ve karbondioksit salınımını en az 2 milyon ton azaltan uygulama hükümet partilerinin anlaşamaması nedeniyle devam etmeyecek. Onun yerine 49 euroluk bilet tartışmaları başlatıldı. Silahlanma için 100 milyarlık fon ayarlayan ve yılda 70 milyar euroyu ordu giderlerinin bütçesi haline getiren hükümet, yılda en fazla 2,5 milyarlık bir bütçe yaratan 9 euroluk bilet uygulamasını kaldırırken kimlerin kollandığını çok iyi gösteriyor aslında. Ekoloji savunucuları olduklarını iddia eden Yeşiller, iklim korumasına yarayan bu uygulamayı istemeyerek gerçek yüzlerini de ortaya koymuş oldu. Halktan alınan vergileri enerji ve silah tekellerinin karlarına kar katması için kullanan hükümet, halkın hükümeti olduğunu anlatmaya çalışırken en küçük bir rahatsızlık duymuyor. Ancak Ukrayna Savaşı ve doğal gaz tedarikindeki darboğaz nedeniyle halkı korkutarak siyasetlerini biçimlendiren bu hükümetin arkasında duran devasa medya ordusu her şeyi güllük gülistanlık, kış gibi göstermeye devam ediyor. Bu politikaların faturasını ödemeye devam eden halk ise olayları seyretmekle yetiniyor. Savaş, enerji krizi ve uygulama tartışmalarıyla doğal gaz darboğazı sadece halkı ürkütmekle kalmıyor. Aynı zamanda sorumlu siyasetçiler arasında panik havasının esmesine neden oluyor.
Gerçi basın bugün Merseburg'de bir araya gelen federal kabinenin çeşitli tedbirler üzerine tartışacağını belirtiyor. Ancak gazete yorumcuları bile hükümetin akut sorunlara çözüm bulabileceğinden pek emin değil. Sonbahardan itibaren artacak olan enerji fiyatları ile birlikte genel olarak enflasyon oranlarının artması karşısında büyük protesto hareketlerinin başlayacağından hareket eden hükümet, sorunları çözmek yerine bu protestoları nasıl engelleyebileceğini görüşüyor. Her halükarda belirli tedbirler alınsa dahi enflasyon oranlarının düşmeyeceğinden uzmanlar da emin. Federal Merkez Bankası bu sonbaharda enflasyonun %10 seviyesine çıkacağını hesaplıyor. Dert çok. Çoğu eyalette okullar yeniden açıldı ve birçok yerde dersler şimdiden iptal edildi. Her yerde öğretmen sıkıntısı var ve Berlin ve Bavyera'daki durum özellikle endişe verici. Öğretmen birlikleri, politikacıları sorunları çözmek için uzun vadeli stratejilerden yoksun olmakla eleştiriyor. Alman Öğretmenler Birliği'nin tahminlerine göre öğretim yılı 40 bin kadar öğretmen açığıyla başladı. Dernek Başkanı Heinz-Peter Meidinger, derslerin sürdürülmesinin tüm eyaletlerde kötüleştiğini söyledi. Meidinger ülke çapında en az 30 bin belki de 40 bin kadar boş pozisyon olduğunu varsayıyoruz dedi. Eğitim ve Bilim Bir Sendikası GEW Başkanı Finnern ise eğitilmiş öğretmenlerle açığın kapatılmasının önceki yıla kıyasla önemli ölçüde kötüleştiğini söyledi. Finnern, gerek federal gerekse de eyalet hükümetlerinin çeşitli teşvik programlarını silmesini ve öğretmen açığını kapatmak için herhangi bir girişimde bulunmamalarını skandal olarak nitelendirdi. Daha okulların açıldığı ilk günlerde ders kayıplarının olacağını ve sınıflardaki öğrenci sayısının artırılarak öğretim düzeyinin düşürüleceğini söyleyen sendika başkanı, federal hükümetle sorumlu eyalet eğitim bakanlarını sert bir şekilde eleştirdi. Eğitim ve Öğretim Derneği VBE Başkanı Beckmann da derslerin öğrenim yılının hemen başında iptal edilmesinin bir gerçek olduğuna dikkat çekti. Eyaletlerden alarm mesajları geliyor. 16 eyaletin 11'inde eğitim öğretim yılı başladı. Önümüzdeki hafta bunları Hessen, Rheinland-Pfalz ve Saarland ve sonraki haftada da Bavyera ve Baden-Württemberg takip edecek.
İlk alarm haberleri tek tek eyaletlerden gelmeye başladı bile. Bavyera'da yaz tatilinden kısa bir süre önce yeterli sınıf öğretmeni olmadığı için yeni öğretim yılında derslerin iptal edilmesi gerektiği açıklandı. Berlin'de öğretim yılı her zamankinden daha fazla öğrenciyle ve 875 öğretmen açığıyla başladı. Öğretmenler Derneği Başkanı Meiringer 40 bin kadar boş öğretmen kadrosunun bir tahmin olduğunu, çünkü okulların tüm eyaletlerde henüz açılmadığını söyledi. Ancak şu ana kadar bilinen rakamlar dramatik dedi. 11 milyon çocuğun eğitim gördüğü Almanya'da okullarda ve meslek okullarında 800 binden fazla öğretmen çalışıyor. Öğretmen açığı, okul binalarının içler acısı durumu yeni değil. Bu Almanya'nın eğitim politikasından kaynaklanıyor. Bu durumun alarm vermesiyle ders saatlerinin kısaltılması ve sınıfların birleştirilmesi görüşleri tartışılır hale geldi. Bunun üzerine bir mizahçı ders süresini 10 dakikaya düşürün ki çocuklar saat 10.30'da evlerinde olsun dedi. Değerli dinleyiciler, bir dinleyicimiz Almanya'daki ırkçı parti AfD ile ilgili haberleri ciddiye almamızı ve bu konudaki haberleri dinleyicilerimizle paylaşmamızı tavsiye etmiş. Biz de dinleyicilerimizle varız felsefemizle AfD iktidara gelirse başlıklı bir haber yaptık. Sosyal Demokratlar sosyal adaleti sağlama vaadiyle iktidar olmak için mücadele ederken ırkçı faşist partiler ise iktidara korkuyu kullanarak talip oluyor ve oldukça da başarılı olduklarını kabul etmek gerekiyor. En azından muhalefette oldukları sürece. Avusturya'da olduğu gibi ya iktidara gelirlerse o zaman ne olur? Avusturya'daki faşist parti Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ göçe karşı oldukları ve sosyal olarak zayıfları koruyacakları vaadiyle seçim kampanyası yapmıştı. İşte bu yüzden işçiler, işsizler ve düşük gelirliler tarafından iktidara taşındı. İktidara geldikten sonra ne oldu? Sloganları önce Avusturya olan birisi ırkçı, diğeri muhafazakar olan iki parti iktidarda kaldıkları 9 ay süresince Facebook'ta gururla Avusturyalılara daha fazla, yabancılara daha az para mesajlarını paylaştılar. Bu nedenle asgari geçim güvencesini değiştirerek Hartz 4 benzeri bir uygulamaya dönüştürdüler. Kısıtlamalar mültecileri vuracaktı. Hesap buydu ancak özellikle başta çok çocuklular olmak üzere tüm Avusturyalıları da vurdu.
İş saatlerinin esnekleştirilmesiyle çalışma koşulları kötüleşme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Faşist FPÖ partisi Avusturya'da gelecekte günde 12, haftada 60 saate kadar çalışılmasını planladı. Öte yandan hükümet özellikle zengin aileler, otelciler, emlak yatırımcıları ve büyük şirketler için vergi indirimlerini onayladı. Hükümetin şirketler için uyguladığı politikadan şirketler memnun. Uçak ve otomobil sanayisi için çalışan büyük bir firmanın sahibi Eda, Monitor programına yaptığı açıklamada memnuniyetini şu anda şirketlerin çıkarlarını ciddiye alan bir politik ortam var. Bu her zaman böyle değildi diyerek ifade etti. Şirketler için kolaylık, kiracılar, işsizler ve sıradan çalışanlar için kesinti. Irkçı partinin ortağı olduğu hükümet milyonlarca euroluk uzun süreli işsizler programına son vermeyi, turizm sektöründe çalışan emekçilerin dinlenme saatlerini kısıtlamayı kararlaştırdı. Özellikle ırkçı partiyi seçen seçmenlerin yoğunlukta olduğu mahallede yapılan söyleşide vatandaşlar fakir insanlar daha fakir oldu dediler. Irkçı Parti ise sosyal politikalar verilmiş sözler üzerine değil, hayvan barınaklarındaki yerli hayvanlar üzerine konuşuyor. Facebook sayfalarında Avusturya köpeklerini anlatıyor. Bu arada Almanya'daki ırkçı parti AfD, Avusturya'daki ırkçı parti FPÖ'yü büyük bir örnek olarak tanımlıyor. AfD iktidara geldiğinde ne olacağını anlamak için Avusturya'da iktidar ortağı olarak görev yapmış ırkçı parti FPÖ'ye bakmak yeterli. Ekim 2017'de yapılan son seçimde sandıktan birinci parti olarak çıkan ÖVP ırkçı Faşist Parti FPÖ ile koalisyon hükümeti kurmuştu. Ancak Faşist Parti FPÖ'nün şefi Strache'nin adının karıştığı ve Avusturya'da yakın tarihin en büyük politik skandalı olarak tanımlanan olay sonrasında koalisyon hükümeti dağıldı. Faşist Strache bir sonraki seçimi kazanabilmek için Rus oligarklarının ülkenin en çok satan bulvar gazetesi Krone'yi satın alarak kendisine destek vermesini, bunun karşılığında başbakan olduğunda kamu ihaleleri sözü verirken görüntülendi ve koalisyon hükümeti çöktü. Ancak 2019 yılında yapılan erken seçimlerde ırkçı Faşist Parti Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ yine %16,2 seviyesinde oy alarak parlamentoya girmeyi başardı. Bir tarihçi diyor ki, tarihten öğrenebileceğimiz tek gerçek hiçbir şey öğrenemeyeceğimizdir.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.